Anam demiş bekler vatan, topraksa ağlar bir yandan. Yaş dökmüş geride kalan, gidenler hep olmuşlar şehit. Sefer eylemiş çıkmışlar yola, zafer Allah'tan deyip olmuşlar şehit. Kimi Ürgüp'ten, kimi Hicaz'dan, kimi Bağdat'tan, kimi Halep'ten, zafer Allah'tan deyip olmuşlar şehit.
Kıymetli izleyenlerimiz, Adım Adım Çanakkale programında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Seddülbahir Kalesi'ndeyiz. Evet hocam.
Burası Seddülbahir Kalesi. bin altı yüz elli bir elli dokuz yılları arasında dördüncü Mehmet'in annesi Hatice Turhan Sultan tarafından inşa ettirilmiş bir tabyadır. Yalnız bunun bataryası daha sonra e, buraya ikinci Abdülhamit tarafından yerleştirilmiştir. Bu tabya bizim açımızdan üç Kasım bin dokuz yüz on dörtte düşman gemilerinin denizden yaptıkları ilk bombardımanda ilk şehitleri verdiğimiz kaledir burası. seksen altı şehit verdik. Kalenin girişinde fark ettiyseniz sol tarafta aşağıda bir oda kadar küçük bir çukurda başlarında da selvi ağacı var. O şehitlerimizin hepsi orada yatmaktadır. Aslen Filibe tarafından doksan üç Harbi'nde gelen bir ailenin çocuğu vardır. Çanakkale'nin Biga ilçesinin Bahçeli köyünden Mehmet Çavuş. Mehmet Çavuş otuz altı kadar askerle bu kalede bekçi olarak durmaktadır. dört Mart bin dokuz yüz on beş tarihinde Plymouth taburu denen bir İngiliz taburu buradan çıkartma denemesi yapıyor. Ve karşılıklı atışlar burada devam ediyor. Mehmet Çavuş o kadar ateş etmiş ki artık tüfeğin namlusu kıpkırmızı olmuş, tüfek sıkışmış, kullanamıyor. Tüfeği bu sefer tutuyor, buradan çıkartma yapmak isteyen askerlerin üzerine tüfeğini atıyor. Bu şöyle anlaşılıyor. Bunların mermisi bitti ve hemen e, filikalardan, gemilerden şu e, toprak alandan buralara tırmanmaya başlıyorlar.
Mehmet Çavuş ve arkadaşları artık bu duvarlardan söktükleri taşları falan eline ne geçirirse onların üzerine atıyorlar. Mehmet Çavuş bu arada eline bir istihkam küreği geçiriyor. Kürek. İstihkam küreği. Önüne gelen o düşman askerlerin neresinden gelirse vuruyor. Ve bu arada artık vura vura bayılmış. Ve ayıldığında kendini Eceabat'taki Sıhhiye Hastanesi'nde buluyor orada. Enver Paşa bizzat geliyor hastanede onu madalyayla ödüllendiriyor ve ona soruyor, oğlum bunu nasıl yaptın diyor. Kumandanım diyor, bir kürek bir yürek yeter diyor.
Evet.
Altı tane şehit vermişler ama o bir tabur askeri buradan çıkarmamışlar buraya.
Evet.
Bunu engellemişler. Çıkamayacaklarını anlayınca geri kaçmak zorunda kalmışlar.
Yürekleri yok çünkü, değil mi?
Evet, Seddülbahir kelimesinin anlamını daha önce söylemiştim. Bahir Arapça deniz demek. Denizin seddi manasına geliyor. bin altı yüz on bir yılında buraya İtalyanlar gelmiş, bu boğazdan içeriye kadar girmişler, Kilitbahir önlerine kadar. Bu olaydan sonra bin altı yüz elli bir elli dokuz yılları arasında boğazın güvenliğini sağlamak için Hatice Turhan Sultan bu kaleyi yaptırmış. İlk şehitlerimizi burada verdik.
Evet.
İlk darbeyi bunlar yedi. üç Kasım bin dokuz yüz on dört Çanakkale Savaşları'nın da başlangıç tarihi, Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Harbi'ne giriş tarihi oluyor bu kale.
Evet. Evet.
Bu kale yeni restore edildi. Uzun yıllar restorasyon geçirdi. Şöyle bana göre şu sol taraftaki gördüğünüz temeller, buradaki binalardı onlar. Cephanelikler vardı burada. Barutlar, mermiler vardı. O bombardımanda mermiler ve barutlar infilak edince askerlerin bir kısmı burada yanarak şehit olmuşlardı.
Evet.
O seksen altı şehidin bir kısmı yanarak şehit olmuştu.
Hmm.
Şimdi burada e, tabyalarda e, toplar var. Bu toplar neden böyle paramparça olmuş, parçaları gitmiş? bin dokuz yüz otuzlu yıllarda maalesef bu alana sahip çıkılmamış. Kaynak makinalarıyla bunları parçalayıp parçalayıp kaçırmışlar, hurdaya satmışlar. Hatta evet evet gelir için tabii belki o zaman yokluk yılları da bilemiyoruz ama ama hiç o tarih yok edilmiş yani, sahip çıkılmamış yani tarihimize maalesef.
Yani üç beş kuruş için terk edildiği için belki de buralar. Evet.
Şimdi bunları hep e, hayıflanarak anlatıyoruz ya, daha hala sahip çıkamadığımız birçok olaylar var burada.
Hocam Hiroşima ve Nagasaki, Japonlar mesela Hiroşima ve Nagasaki'ye düşen bombaların etkilerini, izlerini hiç kaldırmıyorlar, hiç silmiyorlar ve her yıl e, ilkokula başlayan çocukları ilk oraya götürüyorlar ve diyorlar ki eğer Burada bu yıkıntıyı görüyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Bu bizim zayıf olduğumuz bir anımızda meydana geldi. Eğer siz de güçlü olmazsanız düşmanlar yine şehirlerimizi bu hale getirir diye ibretlik olarak sunuyorlar.
Evet. Evet.
Aslında biz buralara sahip çıkacağız. Bizim çocuklarımızı buralara getireceğiz ve şunu diyeceğiz. Bakın bizler zayıf oldukça düşman kuvvetli olur. Bizler düşmanın kuvvetli olmasını beklemeyeceğiz. Güçleneceğiz ve vatanımızı, milletimizi savunacağız diye çağırmamız lazım yani.
Zaten evet, zaten bizim de bu olayları bu milletin çocuklarına anlatmamızın sebebi tarihten ibret alalım.
Evet. Evet.
Çünkü film her asırda aynı film oynanıyor.
Oyuncular değişiyor ama.
Sizin de başınıza böyle bir kabus geldiği zaman nasıl olmanız, ne olmanız gerekir bunu bilmeniz gerekir.
Evet.
Neslimize bunu aktarmamız gerekiyor.
Evet. Bugün de dünyanın gözü önünde Gazze'nin hali ortada.
Evet. Evet. Biz o zaman bu o durumu yaşadık.
Hı hı.
Şimdi Gazze yaşıyor o durumu.
Evet.
Ve, ve Cenab-ı Allah'a da dua edelim ki Allah bizim evlatlarımıza böyle bir kabus bir daha göstermesin.
Amin. Hani Mehmet Akif de İstiklal Marşı'nı yazarken diyor ya, Allah bir daha bu e, millete İstiklal Marşı yazdırmasın diye. Evet, kolay olmuyor.
Yazdırmasın diyor, değil mi?
Kolay olmuyor.
Evet, kolay değil yani.
Evet. Evet.
Ve şimdi biz şu burada bakın şehitlikleri gezerken görüyoruz. Türk, Kürt, Arap, Çerkez, Arnavut, Boşnak, Abaza dememişler.
Hı hı.
Alevi, Sünni dememişler. Dedelerimiz omuz omuza gelmişler, burada savaşmışlar. Şimdi kucak kucağa yatıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Onlar şunu biliyorlardı ki Çanakkale geçilirse, İstanbul işgal edilirse dünyada Müslüman ülkeleri savunacak bir ordu kalmayacaktı.
Hı hı. Son kale Çanakkale.
Son kale Çanakkale'ydi yani.
Evet.
Siperin ardında artık vatan vardı, namus vardı, bayrak vardı, ezan vardı. Ne pahasına olursa olsun burada düşmanı durdurmak gerekiyordu. Hatta ben mesela size burada bir hatıramı da anlatayım. Adana'dan ayrılan Osmaniye ve Osmaniye'nin Bahçe ilçesi vardır.
Osmaniye. Hı hı.
Bahçe'ye bağlı Karderesi diye bir köy vardır. Karderesi köyünden bir aile, oradan birisi anlattı bana bunu. Yedi tane evladını askere Çanakkale'ye göndermek istiyor. Baba şubeye götürüp bunları yazdırdığı zaman şube başkanı diyor ki beğen içinden bir tanesi hangisi benim işimi görür dersen onu bırakma hakkım var diyor. Sayın başkanım diyor, sizin bu evlatlar olsa diyor hangisini seçersiniz, hangisini beğenirsiniz?
Allah.
Ya hep ya hiç. Hepsi gidecek vatan savunmasına. Onlar gitmezse biz burada ne yapacağız diyor. Ve hiçbirisi geri dönmüyor.
Allah.
Bu anneler, bu babalar bu evlatlarının acısına nasıl dayandılar? Onlar Çanakkale'ye evlatlarını gönderirken buraya kimisi saçlarını kınaladılar. Vatana kurban adadıkları için Anadolu'da adet kurbanlar kınalanır biliyorsunuz. Onlar evlatlarını buraya gönderdiler. Ben Adana Kozan'da bir konuşma yaptım. Oradakilere dedim ki Sizin Adanalı, Kozanlı dedeleriniz Kanlı Sırt'ın arkasındaki şehitlikte yatıyor. Onlar buraya gelirlerken dönmemeyi biliyorlardı. Böyle vatan bırakmak için geldiler size. Bu millet vefakar. Yani bu milletin çocuklarına biz buralarını iyi anlatırsak kıyamete kadar onlar gelip burada bu dedelerine dua edecekler yani.
Hı hı.
Unutmayacaklar bu meseleyi.
Evet.
Biz de unutturmamaya çalışacağız.
Umarız öyle olur.